Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bugün size Mobox'ın yeni çıkaracağı Momoverse evreninin ilk açılışını kutlamak adına yapılacak olan bir bedava ödül etkinliğinden bahsedeceğim. 5000 adet Mystery Box dağıtımı yapılacak. Bunların ise şu anki değeri 1 milyon dolara eşdeğer. Bu açılışın ödüllerinden faydalanmak için öncelikle Binance mobil uygulaması üzerinden Momoverse'e giriş yapacağız ve ardından bir adet özel mobox avatar oluşturacağız. Ardından da bu aldığımız mobox avatar ile oyun içerisinde mining işlemi gerçekleştirerek MBOX Coin'den kazanma şansı elde edebiliyor olacağız aynı zamanda. İsterseniz Binance mobil uygulamasına girdikten sonra yapmamız gereken işlemleri beraber yapalım. Şu an Binance'ın mobil ekranındayım ve ardından ana sayfadayken ekranımı yukarıdan aşağı doğru kaydırıp Marketplace'e erişiyorum. Marketplace'e eriştikten sonra buradaki arama butonuna mobox yazıyorum. Evet, mobox yazdıktan sonra Mobox Game'e tıklıyorum ve bizi Momoverse uygulamasına aktaracak buradan Binance aracılığıyla. Bu uygulamayı Android Market'ten veya iOS Market'ten indiremiyoruz. Sadece Binance'ın NFT Marketplace'ine girip oradan bir köprü oluşturmuşlar sanırım. O köprüden uygulamayı direkt olarak bağlantı sağlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, oyun ana sayfamız geldi. Burada oyunumuza Binance hesabımız ile giriş yapmamız gerekiyor. Etkinliğe katılmanın bir şartı da bu zaten. Hemen ok butonuna tıklıyorum ve Binance hesabım ile eşleştiriyorum. Devam dedim. Evet arkadaşlar, Momoverse oyunumuza giriş yaptık. Ardından Trust diyerek devam ediyorum. Ardından bize oyunun tanıtımı için bazı hikayeler anlatıyor oyunla alakalı. Evet arkadaşlar, oyuna girdikten sonra bize avatar için bir tane hesap açma ödülü olarak NFT kutusu verdi. Bunu saklayamıyoruz. Direkt olarak açmamız gerekiyor. Open deyip devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtı. Bu avatarımı profil fotoğrafım olarak ayarlayabiliyorum ve MBOX token farmlamaya başlayabileceğim bu avatar sayesinde. Avatarımızın altında da avatar numaramız yazıyor ve NFT kartımın hash power'ı yani mining gücünü görebiliyorum. Ardından go deyip devam ettim. Go deyip devam ettikten sonra artık avatarım benim profil fotoğrafım olarak ayarlandı. Altında da benim avatar ID'm bulunuyor. Bu ID'leri arkadaşlarınıza göndererek onlar sayesinde birer ticket kazanma hakkı da sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi önemli konuya geldik. Hemen ana sayfada etkinlik bölümüne tıklayıp etkinliğime geçiyorum ve 1 milyon dolar değerindeki NFT kutularından kazanma şansı için ticket bölümüne geçtim. Etkinlik ana sayfasında kutunun altındaki tickets butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bize bir tane etkinlik kodu girmemizi istiyor. Buraya 32 46 963 yazıyorum ve devam ediyorum. Bu kodu siz de bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu kod sayesinde bir tane etkinlik için bilet kazanabilirsiniz. Hemen confirm diyorum, devam ediyorum.
Ve evet, tebrikler, bir tane ticket kazandınız diye bildirim geldi. Bu şekilde ticketlarımızı alabiliyoruz arkadaşlar. Bu ticket sayesinde 5000 adet Mystery Box çekiliş için elimizde bir tane bilet bulunmuş olacak. Eğer ödül olarak kutu kazanırsak 6 Aralık'ta kutularınız size gönderilecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.